Step Back programına hoş geldiniz. Ben Efe Yamanlar, Özer Çeliksüngü ile birlikte NBA konuşmaya devam ediyoruz. Özer, hoş geldin.
Hoş buldum Efe.
Tabii bugünkü konumuz aslında NBA'in klasikleşmiş en önemli günlerinden biri olan NBA'de Noel günü ve 5 tane arka arkaya müthiş maç var. Hemen şöyle bir söyleyelim. Akşam 8'de New York Milwaukee ile açılış yapıyoruz. 22:30 Denver Golden State. Gece 01 Lakers Boston. 4'te Miami Philadelphia, 6:30'da da Phoenix Dallas maçıyla günü kapatacağız. Tabii şöyle bir baktığımızda gecenin ana yemeği Lakers ve Boston olarak öne çıkıyor.
Kesinlikle abi. Yani burada çok kayırma yaptığımızı düşünmüyorum ben de bugün Lakers Boston'ı öne çıkardığımız durumda. Özellikle eğer LeBron da şu an için hani durumu kesin değil ama LeBron James'in bir Noel maçı kaçıracağına ben çok ihtimal vermiyorum. O da oynarsa Lakers ve Boston'ın nereden baksak tüm güçleriyle sahada olacağını düşündüğümüzden ötürü gecenin ana yemeğinin o olacağını söylemek doğru olur.
Şöyle bir durum var. İstersen maç maç gidelim. New York Milwaukee ile başlayalım.
Tabii abi.
New York tabii kendi camia olarak Noel gününü açmaya çok alışkın. Çok uzun senelerdir hep ilk maç genelde New York'ta Madison Square Garden'da açılır.
Kesinlikle öyle Efe. Yani Noel'de bazı şeyler çok değişmiyor NBA'de abi. O da Madison Square Garden'da bir Noel karşılaşmasının oynanıyor olması. New York bizim Noel maçlarının müdavimi olarak kodladığımız takımlardan bir tanesidir. Çünkü Madison Square Garden gerçekten de basketbolun Mekke'si diye hani nitelendirebileceğimiz bir otantikliğe ve kültlüğe sahip artık basketbol tarihinde. Kaldı ki bu sezon New York güzel basketbol oynuyor. Yani iyi bir New York Knicks takımı var. Fiziksel ve mücadeleci bir New York Knicks takımı var. O açıdan da Madison Square Garden'da yani çekişmeli bir New York Knicks maçı izleyeceğiz. Zaten New York Knicks iyi olduğu zaman NBA daha güzel bir yer oluyor.
Bence de.
Yani o taraftar grubu, o saha, ambiyans, o New York şehrinin bütün o enerjisinin basketbol akarak NBA'de beden bulması bana her zaman oldukça çekici geliyor. Her ne kadar New York Knicks James Dolan'dan ötürü benim çok yakın, kendimi yakın gördüğüm bir franchise olmasa da bu sezon çok iyi bir basketbol oynadıklarını söylemek lazım abi. Böyle bir karşılaşmada tabii Giannis'in, ligin MVP'sinin ligde şampiyonluğu geçirmiş bir oyuncunun oraya geliyor olması, Lillard'ı burada izleyecek olmamız da bence bu maçı açılış için inanılmaz leziz kılıyor.
<clears throat> Şöyle bir durum var.
Cumartesi günü bu iki takım yine New York'ta karşılaştı. Hani Milwaukee biraz daha tek taraflıydı ama yine de maçın mesela belli anlarında iki takımın da çıktığı özellikle hücum performansı yani benim iştahımı çok kabarttı. New York bugün biraz daha savunmada istediklerini yapabilirse çok daha çekişmeli bir karşılaşma izleyebiliriz.
Abi kesinlikle, zaten şimdi geçtiğimiz haftaya bakıyoruz. Jalen Brunson'la Lillard çok inanılmaz serilerden geliyor. Lillard arka arkaya maçlarda 33, 34, 44 attı galiba. Yani arka arkaya 3 maçta 30 sayı ve üzeri attı. Jalen Brunson biliyorsun 50 sayı attı. 9'da 9 üçlükle inanılmaz bir seriden geldi.
Kesinlikle.
O iki guardın karşılaşması bence mükemmel olacaktır. Öte yandan da Giannis'in orada Julius Randle'la, R.J. Barrett'la, Isaiah Hartenstein'la, Josh Hart'la, Donte DiVincenzo'yla, çünkü New York'ta bu ligin en fiziksel takımlarından bir tanesi ve belki de şu anda ligin de en fiziksel dominant oyuncusuna karşı oynayacaklar. Onların da orada nasıl bir sınav vereceği bence çok güzel bir karşılaşma olacak o açıdan. Yani Giannis'in de New York duvarına karşı neler yapacağı büyük bir merak konusu olacak. Bence açılış olarak zaten Madison Square Garden'da geceyi başlatmak ve iki tane fiziksel ve rekabetçi takımın bir araya gelmesiyle başlayacak bir karşılaşma çok efektif ve güzel olacaktır diye düşünüyorum ben de.
Evet, her zaman olduğu gibi yine Noel'i New York'ta açacağız. Bakalım nasıl bir karşılaşma olacak. Tabii gecenin ikinci karşılaşması Golden State Denver arasında olacak. Golden State'te Draymond Green yok. Denver'da Murray uzun bir zamandır yok ama yine de basketbol IQ'su adına ve basketbol seyir zevki adına ben çok iyi bir maçı bekliyorum.
Ya kesinlikle öyle. Yani Denver tarafında şu anda Murray'nin durumu da aslında LeBron gibi game time decision, yani maç vaktinde karar verilecek. Bence her oyuncu Noel maçında oynamak çok ister. O yüzden eğer oynama şansları varsa, ya oynama şansları biraz bile varsa ben oyuncuların kendilerini zorlayıp oynayacaklarını düşünüyorum bu gece özelinde. Çünkü bu gerçekten NBA için çok özel bir gece oluyor. Yani Denver zaten son şampiyon apoletiyle burada olması gerekiyordu.
Tabii.
Stephen Curry ile Golden State Warriors da burada biraz daha isimden aslında kazanarak geliyorlar diyebiliriz ama Stephen Curry'i her zaman böyle bir sahnede izlemek istersiniz.
Kesinlikle.
Yani Stephen Curry tek başına burada harikalar yaratabilir. Kaldı ki bence yakın dönemde zaten Noel maçları dediğimiz zaman Golden State Warriors. Yani Golden State Warriors'ın oynamış olduğu Noel maçları bence <clears throat> son dönemin en kült, en öne çıkan karşılaşmaları oluyor. Yani Cleveland'la girdikleri dönem 2016 Noel maçı benim izlediğim en güzel Noel maçı olabilir.
2016.
Yani bir numaraya yazabilirim belki de. İnanılmaz bir maçtı gerçekten.
Evet. Ya maçların hemen ardından bence bir nostalji turu yaparız.
Evet.
Oraya kesin bakarız. Bir de şöyle bir durum var. Ya genel olarak zaten Noel günü dediğin şey eşittir yıldızlar ve eşittir farklı bir marketing durumu var.
Evet.
Yani Golden State Denver eşleşmesi de her zaman seyirciye çok fazla şey vaat eden bir eşleşme. Yani bir yerde Jokic var, bir yerde Curry var. Ben bu eşleşmeden çok şey alacağız diye düşünüyorum.
Ben de öyle düşünüyorum. Bir yandan da Golden State'in çok ciddi bir arayış içinde olduğunu biliyoruz. Draymond Green yok söylediğin gibi. Andrew Wiggins'in de durumu çok şu anda tartışmalı bir konumda. Yani onda oynayıp oynamayacağı belli değil. O açıdan Denver'ın burada biraz daha ağır favori gözüktüğünü söylememiz lazım. Murray olsa da olmasa da.
Evet, o zaman gecenin ana yemeğine geçebiliriz istersen. Lakers Boston bir kere zaten tarihin en büyük spor rekabetlerinden biri bu bence. Sadece NBA ile alakalı veya NBA ile bunu kısıtlayamayız.
Kesinlikle öyle.
Tarihin en büyük rekabetlerinden biri. Noel gecesinde oynuyorlar. LeBron ve Davis zaten bu sezonun başından beri hep game time decision olarak maçlara başlıyor.
<laughs> Evet.
Maçın sonunda da oynuyorlar. Ben bu akşama bir fire vereceğini düşünmüyorum Lakers'ın.
Ben de hiç ihtimal vermiyorum.
Ya böyle bir şey kaçmaz çünkü.
Kesinlikle. Ben de hiç ihtimal vermiyorum. Bence burada şu an için zaten sağlığı en çok soru işareti olan isim Porzingis.
Evet.
Porzingis hafta sonu Clippers maçında kaçırdı. Ayak bileğinde bir sakatlığı vardı. Ama Boston onun yokluğunda Los Angeles Clippers'ı yaktı yıktı. 145 sayı attılar. Jrue Holiday 20 sayı üstü attı. Derrick White çift tane yaptı. Brown çift tane yaptı. Tatum'un oynamadığı bir maçtı bu arada.
Hı hı.
Tatum ve Porzingis'ten yoksunken bunu ya. Affedersin, Tatum oynadı Clippers maçında. Düzeltiyorum. Tatum Kings maçında oynamadı.
Kingston yok.
Yani o maçta o herkes çift taneyi buldu yine. Çok inanılmaz bir hücum verimliliğiyle geldi. O açıdan bence Boston Batı turunu aslında beklediğinden, kendi öngördüklerinden iyi geçirdiler.
İyi geçiriyor.
Golden State'e karşı her ne kadar aslında zedeleyici bir mağlubiyet alsalar bile zaten takvimin de çok zor bir kısmını noktalamış olacak Boston ve daha sezonun ilk üçte biri bitmeden Boston sezonun en kolay takvimine sahip olan takım konumuna gelecek. Çünkü onlar gerçekten sezonun ilk 30 maçında çok büyük sınavlar vererek buraya geldiler ve ona rağmen de NBA'in zirvesindeler. Bence burada Boston'ı o yüzden biraz daha öne çıkarmak mümkün. Ama Lakers'ın sezon boyunca yaptığı bir şey var ki o da Boston gibi bir takımı bence yıpratmaya çok müsait. Çünkü Boston ne olursa olsun halen kırılma anlarında kırılmaya daha teşne olan bir takım konumunda. Bence o yüzden zaten galibiyet derecelerinin altında bir güven veriyorlar izleyicisine ve kamuoyuna diye düşünüyorum Boston adına. Lakers gerektiği zaman çok fiziksel oynamayı bilen bir takım ve bence bu maçta Cam Reddish'in oynamıyor olması Lakers'ı çok kötü etkiler. Eğer Reddish sakatlıktan ötürü oynamazsa, çünkü Cam Reddish bence bu sezon kanat savunmacılığı konusunda Lakers adına çok esas bir noktada ve bu böyle bir maçta Jaylen Brown ve Jayson Tatum'un olduğu bir rakipte de Cam Reddish'in sahada olmasını istersiniz.
Kesin. Şimdi şöyle bir son viraja baktığımızda tabii Boston çok daha iyi gelen bir taraf. Yani o Clippers maçını ben izlerken neden Boston'ın normal sezonda diğer takımlardan ayrıldığını çok net anlayabiliyorsun.
Evet.
İnanılmaz bir seviyeye çıkartıyorlar oyunun belli anlarında ama şöyle bir bakıyorum geçtiğimiz mesela 2-3 sezona Boston her zaman Lakers'tan daha iyi normal sezonlar geçirdi. Ama çoğu maç son topta bitti. Ve şu an Christmas'tayız. LeBron'un muhakkak söyleyeceği bir şey vardır. Davis bu sene iyi oynuyor. Yani gecenin ana yemeği sadece ismen değil, vaat ettikleri için de öyle bence.
Bence basketbol kalitesi olarak da yani ne yazık ki şimdi menüde sakatlar var.
Evet.
O yüzden bence en fazla starların sağlıklı olduğu eşleşme olması babında da Milwaukee New York ile beraber Boston Lakers gecenin en ama en top maçı diyebiliriz. Ben de o beklenti içindeyim.
E zaten 3. sıraya da koymuşlar. Genelde 3.
Evet, zaten hep zaten hani bu slotlarda 3 ve 4'tür.
sıra öyle olur.
Hani daha çok da 3'tür hani en böyle büyük maçın, prime'ın prime'ın maçın, yani en zirve maçın konulduğu. O açıdan da bence NBA yönetimi de doğru bir tercih yapmış yani. Hem isimler büyük, hem franchise'lar büyük, hem de bu takımların büyük bir iddiası var ne olursa olsun.
Bu sezonki şampiyonluk adına da. Yani yan yana gelmeleri iyi olmuş. Bence Boston çok iyi bir batı turu geçiriyor. Şu anda da hani back to back'ten de çıktılar. Yani arada bir günde dinlenme fırsatı buldular. Eğer Porzingis'in de oynaması mümkün olursa tam sağlıklı bir Boston'ın burada fark yaratma şansı yüksek gibi geliyor.
Ki şöyle bir baktığımızda Lakers sallanarak gidiyordu. Yani cumartesi gecesi Oklahoma'yı darmadağın ettiler ki orada LeBron inanılmaz bir oyun oynadı yine ya.
Evet. Anormal bir basketbol oynadı orada.
Yani bırakmayacak herhalde basketbolu.
Yani herhalde gerçekten öyle. Yani biz hani bu dünyadan göçüp gideceğiz ve LeBron James bir cyborg olarak basketbol oynamaya, parkelerde kalmaya devam edecekmiş gibi geliyor.
Abi dur, nazar değdirmeyelim şimdi.
Gerçekten nazar değdirmeyelim tabii ki. Çok ayrı bir oyuncu, çok özel bir performans ama ne olursa olsun. Ve hani zaten Lakers Celtics ayrı bir şey, bir de LeBron Celtics karşılaşması da var. Yani bu da yıllar yılı süre gelen bir şey.
Keyif.
O da bence LeBron için çok özel olacaktır. Tatum her zaman bu tür büyük sahnelerde oynamayı seviyor. Tatum bu sahne ışığında olmayı seven bir oyuncu bana sorarsan.
Ve Staples Center'da.
Ve Staples Center'da aynen öyle. O açıdan da bence çok onun da yani takvimde özellikle beklediği maçlardan bir tanesidir diye düşünüyorum ben.
Kesin.
Seyir zevkinin, rekabetçiliğin, saha ambiyansının, ateşin yani belki de en yüksek olacağı maç bence gecenin bu maçı olabilir diye düşünüyorum ben.
Şimdi konuşurken bile bana bir içten içe bir bastı yani gece 1'de.
Evet.
Büyük bir heyecan olacak. O zaman dördüncü maça geçelim. Miami Philadelphia. Burada kötü bir haber var. Joel Embiid maçta yok.
Evet. Ne yazık ki Joel Embiid bu maçta sakat olduğundan ötürü oynamayacak ve bu maçın izlenilebilirlik kalitesi yani evet çok büyük bir oranda düşecek.
Bayağı düşüyor.
Joel Embiid ne olursa olsun bu ligin en büyük şovmenlerinden bir tanesi. Şimdi birçok insan Embiid'i çok fazla faul çizgisine gittiğinden ötürü izleme zevki, seyir zevki olarak eleştiriyor. Buna çok ben yorumda bulunmak istemiyorum. Bu çünkü oldukça subjektif bir konu. Ama ne olursa olsun Joel Embiid'in bütün personasının bu NBA, günümüz NBA'deki en büyük şovmenlerden biri olduğunu kabul etmek gerekiyor persona olarak. Yani saha içindeki tavırları ve saha dışında yarattığı personanın birleşimi olarak söylüyorum. O yüzden böyle bir gecede Joel Embiid kesinlikle ama kesinlikle zaten ligin MVP'si, yani bunu söylüyor olmam belki afaki kalacak ama değer katardı. Çok büyük değer katardı. Olmaması Philadelphia'nın büyük eksi. Ama ben yine de bu Philadelphia Miami maçının çok akıcı ve güzel geçebileceğini düşünüyorum.
Ben de.
Çünkü bir yanda Joel Embiid'in olmadığı Philadelphia'da Tyrese Maxey, De'Anthony Melton, Tobias Harris bu takım koşacak. Bu takım yani gece rüzgarın çocukları gibi uçmaya çalışacaklar. Öte yandan Erik Spoelstra ile Miami'nin buna nasıl bir manevra uygulayacağı büyük bir merak konusu olacak. Jimmy Butler'ın karşı tarafta eski takımına karşı oynuyor olması tabii ki de bir intikam maçı havası yaratıyor. Bu beklenti var. Onlarda da yani farklı oyun stilleri çok bir araya gelecek bence bu maçta. Miami'nin yarı saha oyunu, Philadelphia'nın temposu, Nick Nurse ve Erik Spoelstra iki tane çok önemli koçluk aklının çarpışması burada ne yaratacak? Karşılıklı olarak birbirlerine nasıl salvolar yapacaklar merak ediyorum. Günün sonunda gerçekten Paul Reed'in halk kahramanı olacağı bir Philadelphia galibiyeti de bence burada bir mukabele görebiliriz diye düşünüyorum.
Ya bir de şöyle bir şey var. Şimdi geçtiğimiz zamanlarda tabii hep aynı şeyi söylüyoruz. Yani Noel eşittir yıldızlar, herkes onları izlemek istiyor falan ama bazı mesela hatırladığım, yanlış hatırlamıyorsam Houston Golden State maçıydı galiba.
Hı hı.
Dökülüyor. İki tarafta da kimse yok neredeyse. Dökülüyor maç. Dökülüyordu. Ama müthiş bir karşılaşma izlemiştik.
Evet.
Yani bazen böyle büyük bir starın olmadığı karşılaşmalar çok beklenti az olduğu için çok daha farklı bir gözle izlenebiliyor. Bu onlardan biri bence.
Ya bir de şöyle de bir durum var şimdi, hani Embiid yok da Jimmy Butler var, Tyrese Maxey var, Bam Adebayo var yani burada.
Tabii canım, kim Maxi var. Var oğlu var aslında yani baktığında.
Aynen öyle yani. Şimdi tabii ki de ligin MVP'sinin oynamasını isterseniz burada yani. Ama ne olursa olsun ben Tyrese Maxey'nin bu sezon çıkmış olduğu seviyeden ötürü inanılmaz bir Tyrese Maxey performansıyla Jimmy Butler düellosunun oluşabileceği bir son periyot öngörebiliyorum bu maçta.
Ve şu an tek başına Maxi.
Kesinlikle öyle. O açıdan ya bu ne olursa olsun Embiid olmasa bile ben izleyenlerin hani çok kolay silip atmaması gerektiği bir maç olduğunu düşünüyorum.
Kesin. Evet, o zaman geçelim gecenin son maçına. Orada da Phoenix Dallas maçını izleyeceğiz. Bu işte tam aslında biraz önce söylediğimiz konu. Yani bol istatistik, bol birebir düello, işte trash talk olabilir ki orada şu an tam Booker ve Doncic var.
Bu evet. Rekabet. Evet. Aynen öyle.
Ya bu maçtan eğer bir yıldız sakatlığı çıkmazsa maç öncesinde ya çok acayip bir istatistik kağıdı görebiliriz yani.
Yani Luka Doncic'in şu maçı ben özellikle beklediğine inanıyorum.
Olabilir.
İnanılmaz seviyede beklediğine inanıyorum. Benim gecenin hani 2 numaralı maçım benim için bu. Çünkü Luka Doncic, Devin Booker mücadelesi, Dallas Phoenix rekabeti bence yakın dönemdeki NBA'nin, yani en yakın dönemi için NBA'nin çok güzel bir parıltı oldu. Çok güzel bir harladı oradaki ateşi. Doncic'in kendine yaratmış olduğu persona, o winner'lık, rekabetçilik boyutunu Devin Booker'ın o Amerikan vari o Mamba mentalitesi dediğimiz, hani birçok insanın ona işte Kobe'den sonraki ateş taşıyıcı gözüyle bakmasıyla beraber çok farklı bir boyut aldı. Luka'nın yani ne olursa olsun şimdi abi bu eşleşmeyi düşündüğüm zaman hemen hepimizin aklına bence şu geliyor. Maç 7. maç Dallas 50'ye yatırmış Phoenix'i, faul atılıyor ve Luka Doncic gülümseyerek Devin Booker'a bakıyor. Yani bunun üzerine birçok mücadele oldu bu ikili arasında. Biliyorsun Luka'nın çok güzel sert açıklamaları da oldu.
Hı hı.
Yani güzel ve sert diyelim hani. Öndeyken konuşmak kolay gibisinden. Şimdi buraya Durant ve Booker gelecekler. Phoenix'in Bradley Beal'dan mahrum kaldığını biliyoruz ama Luka Doncic de buraya yine Kyrie Irving olmadan geldiğinden tam bir böyle tek başına bir Luka şovu izleyebiliriz ve bence şöyle de bir gerçek var. Şu anda yani NBA'de bir maçı kazanacağım dediğinde size tek başına maç kazandırabilecek sayılı oyunculardan bir tanesi Luka Doncic ve Phoenix eşleşmesi de Devin Booker'a karşı Phoenix eşleşmesi de bence Luka Doncic'in tamamen bakıp tamam yani ben 2 günlüğüne nargileye, Ice Tea'ye ara veriyorum.
Tabii.
Şu Phoenix maçını bir kazanayım dediği türden bir maç olabilir.
Ama işte tam o söylediğin tek başına hani kafaya koyduğun maçı kazanabilecek bir herif daha var karşıda. <laughs> O da bu sezon yani Durant inanılmaz bir sezon geçiriyor gerçekten.
Yani Durant gerçekten yine bir Big Three'ye gitti. O Big Three sakat.
Orayı bir dağıttı önce.
<laughs> Tek başına tek başına yine o takımı taşımaya çalışıyor. Biz Kevin Durant'ı Devin Booker ve Bradley Beal'la izlemeye çalışalım dediğimizde Yuta Watanabe ve Jusuf Nurkic'le izler olduk.
İzleyemezsin. Vatan abi en iyi arkadaşı muhtemelen. Dışarıda da bence birliktelerdir.
Ya gerçekten yani bir noktadan sonra üstün Japon teknolojisi Watanabe olarak hani böyle bir dostluk kurmuş olabilirler abi.
Evet, kesinlikle öyle. Ama bu eşleşmede Durant'in de gerisinde kalan bir tarih var. Durant'in de ötesinde kalan bir mazi var. Onun ben tekrardan nasıl taşınacağını merak ediyorum. Eğer Kyrie Irving de oynasaydı o zaman işte bir yerde Booker Doncic, bir yerde Durant Irving o böyle ufak karşılaşmalarını görebilirdik.
Müthiş olurdu.
O zaman tadından yenmezdi. Gerçekten tadından yenmezdi. Ama şu anda bence böyle yani Luka zaten sakatlıktan yeni döndü. 39-9-13 gibi böyle anormal bir istatistik yaptı yine. Yani şu anda biz Luka'nın dünyasında yaşıyoruz ya. Biz faniler yani şu anda Luka dünyasında yaşıyoruz. Luka'nın sihirli dünyasında yaşıyoruz. Bence Phoenix de oraya girecek. Ha, Phoenix'in oradan çıkabilecek yeteneği var. Hiçbir şüphe yok buna. Yani Phoenix Dallas'ı mahvederek de çıkabilir oradan. Ama ben şuna çok canı gönülden inanıyorum. Luka Doncic bugün NBA'de maç kazanacağım dediğinde tek başına iradesiyle maç getirebilen bir oyuncu. Ve Phoenix'le Noel'de bu eşleşmeyi de bence o mentaliteyle yaklaşacaktır.
Evet tabii geceyi hani 6.30'da bu karşılaşma. Şöyle yarım yamalak uyurken falan izlerim diye düşünüyorsanız izleyemezsiniz.
Yani evet.
Muhtemelen koşarak yani nefes nefese bir karşılaşma olacak.
Ya da aynen öyle. Yani gece bir noktada hani gecenin bir iki maçından feragat edip sabah 6.30 maçına uyanıp izleyen de olabilir.
Miami Philadelphia'yı bu bakış açısıyla yiyebilecek insanlar bence çok.
Evet, yani benim buradaki tavsiyem artık kırmızı reçete ilaç mı alırsınız bilmem. Kahvenizi yapın, Red Bull'unuzu, enerji içeceğinizi alın yani.
Yüzün.
Bir şekilde götürün yani.
Hepsini izleyin.
Çünkü bu yılda bir kere oluyor zaten.
Evet, o zaman maçları konuştuk. Şimdi şöyle bir kısa bir Noel gecesi tarihine bir bakalım bireysel anlamda. En unutamadığın 3 maç.
Abi ya oraya kesinlikle şey yazmam gerekiyor benim. Golden State Cleveland yani 2016 Noel eşleşmesi inanılmaz bir seviyeye çıkmıştı. Çok farklı bir basketbol oynanmıştı. Onu yazarım. Ya acayip büyük bir maç mı? Tartışmaya açık. Ama bence Derrick Rose'lu Chicago ve Kobe'li Lakers'ın Noel eşleşmesi de mükemmeldi. Yani enstantaneler bakımından bence. Çok akılda kalıcı bir maçtı. Yani bir tane de muhtemelen burada birazcık daha taraflı düşünüp Boston Celtics'in New York Knicks'le eşleştiği Garnett'li dönemlerdeki Noel karşılaşmalarını söyleyebilirim.
Şimdi ben sıralayayım. Bir kere 2008'i 2009'a bağlayan yıl Lakers'ın intikam aldığı Celtics karşılaşması.
Evet.
Kesinlikle ona varım. Ya Golden State'i ben de çok yazmak istiyorum. Ya maçın saygısından yazıyorsun zaten. Maça duyduğumuz saygıdan. Benim için çok kötü geçse bile 2011 Lakers Miami maçını yazarım oraya.
Aa evet. Orada da LeBron'la Wade'in çıldırdığı bir maç.
Ya şöyle bir şey var. Bir de o maç inanılmaz bir atmosferde geçmişti. Yani normal hani Noel hep çok popülerdi zaten ama o maç şimdi Miami ilk defa Big Three'yi kurmuş. Lakers'ın evine geliyorlar. Ya birazdan ben bu şeyi de soracağım.
Lakers'ta da Jodie Meeks, Nick Young falan <laughs> oynuyor o sırada.
Hayır, o değil ya. 2011.
2011 mi? Ha.
Daha Lamar Odom, Pau Gasol'le son yani o Dallas'ta 4-0 süpürüldükleri yıl.
Tamam.
Ya Lakers iki şampiyonlukla gelmiş. Böyle inanılmaz bir beklenti vardı o maçta.
Tam doğru, ben karıştırdım şu an.
Daha darma duman etmişti yani Miami.
2013'e gittim ben, evet.
Benim için çok kötü bir geceydi ama o maçın atmosferi herhalde izlediğim en iyi atmosferlerden biriydi. Onu da şuraya bağlayayım. En iyi Noel ayakkabısı ben o maçtaydı yani.
Ki açık ara, açık ara Kobe 6 Grinch yani hiçbir kıyas kabul etmez.
İnanılmaz bir ayakkabı o ya.
Çok net. Çok net öyle.
İnanılmaz bir ayakkabı.
Hiçbir kıyas kabul etmez. Yani mükemmel bir ayakkabı ve hani Kobe'nin basketbolda yarattığı personayı bu kadar güzel bir şekilde bir ayakkabıya yani bir ayakkabıya damıtabilseniz bu olurdu.
Bu olurdu yani.
Yani daha ötesi olmazdı gerçekten.
Ve karşıda işte LeBron var. O da kırmızı bir ayakkabı giymişti.
Evet.
Bu arada tabii sponsoru söylemeyeyim. Durant, LeBron ve Kobe'nin sponsorları aynıydı. O üçlü pakette Durant'in ayakkabısı da inanılmazdı.
Evet, bayağı iyiydi. Zaten o dönem abi ayakkabılar çok hoş çıkıyordu.
O üçü çok iyiydi.
Christmas özel ayakkabılar. Bir de o dönem NBA'in forma tedarikçisi de farklıydı ve Noel'e özel formalar yapılıyordu.
Hı hı.
Ben onu da çok seviyordum. O 2017'de işte forma sponsoru değiştikten sonra kalktı birazcık yürürlükten.
City Edition'ı giyiyorlar genelde.
Evet, City Edition'ı giyiyorlar ama bence Noel özel formalar da renk katıyordu, zevk veriyordu.
Bence de. Şeyler bak hatırlarsın onu 2012'de Dwight Howard'ın Lakers'ta olduğu sezon düz renkler vardı.
Evet.
Mesela ben New York'unki, Lakers'ınki falan bunları acayip beğenmiştim.
Evet. Düz renkler güzeldi. Ondan bir önceki sezonda logoları kar taneli yapıyorlardı. O da bence çok hoştu.
Ben onu, 2011 en son öyle yaptıkları yıldı.
2011 kar taneliydi. Senin dediğinde bir sonraki seneydi.
Bir sonraki. Mesela şimdi aklıma geldi. 2012 Noel'inde Lakers New York, Thunder Heat oynamıştı.
Evet.
O iki karşılaşma da üst üste inanılmazdı bu arada.
Çok iyiydi. Çok çok güzeldi o karşılaşmada. Onu da çok iyi hatırlıyorum. Hatta o dönemki NBA'in Christmas reklamı da bayağı iyiydi.
Şey,
Şut atarak Jingle Bells'i çaldırdıkları.
evet. Ya benim küçüklüğümden beri NBA normal sezonunda en sevdiğim gündür. Yani biraz daha şöyle geriye sardığımızda ilk herhalde 2007 Lakers Phoenix'le başladı. O Kobe'nin ters bir smacı vardı. Ve manyakça bir şey.
Evet.
Onu ilk bir hatırlıyorum yarım yumalak ama mesela 2010'da genelde Lakers taraftarı olduğum için üzülmüşümdür hep Noel'lerde. 2010'da mesela LeBron Cleveland'da son yılında darmadağın etmişti ya. Hatta şeyi hatırlıyorum. Seyirciler bu finger bilmem ne diye bir şeyleri vardı ya onları sahaya falan fırlatıyordu yani.
Evet.
Yani Noel her zaman benim için çok özeldir. Çok güzel gündür.
Ya bence de öyle ve inanılmaz güzel bir gece yine bekliyorum. Bence NBA senaristleri <laughs> diyelim hani burada güzel çalışmışlar.
Oynayacaklar.
Güzel koymuşlar maçları yani. Buradan yemek çıkar.
Bir de abi son olarak ben şunu söyleyeyim. Bir kültür, bu bir kültür. Çok uzun yıl NBA olduğundan beri bir kültür.
Kesinlikle öyle.
Bunu devam ettiriyorlar. Ve bak şöyle bir fikirle geleceğim sana. Noel sonuçta bir dinin özel günü. Yani bizde nasıl Kurban Bayramı var, işte Ramazan Bayramı var, onlarda da Noel var. Böyle bir günü Dünyadaki tüm din mensupları, basketbol severlere en özel gün olarak marketing yapabiliyorlar. Bu bence inanılmaz ya.
Bence de öyle çünkü bir yerde abi NBA günün sonunda bunu dini bir dağıtım olarak kullanmıyor.
Evet.
Günü alıyor, günün içindeki ticari değerleri kendi ürünüyle birleştiriyor ve bu şekilde öne çıkartıyor. Bunu başarıyorlar ve bu tabii ki de önemli bir marketing dehası.
Ama neden mesela şöyle bir şey var. NFL'de Thanksgiving Day var.
Evet.
İşte Martin Luther King günü var mesela NBA'de.
Hı hı.
Şimdi <laughs> sabah hatta biz kendi kanalda toplantı yaparken böyle bir konuşma da aramızda geçti. Yani işte biz de mesela bayram oldu mu biz tatil yapmak isteriz.
Evet, yani bu İşin tam zıttı çünkü işte burası hani ya günün sonunda sporda eğlence endüstrisinin bir muadili ve eğlence sektöründe aslında en yoğun olduğu dönemler diğer insanların olabildiğince boş olduğu dönemlerdir.
Onlar başka bakıyor bu işlere. Kesinlikle. Evet.
O yüzden eğlence sektörü buralarda yoğun olması gerekir.
Çok iyi.
Amerikalılar bunun zaten en bilincinde olan toplum diyebiliriz. NBA'de bunu en güzel kapitalize eden, bundan en iyi yararlanan kurumlardan bir tanesi diyebiliriz.
Evet, kapatmadan önce şunu da söyleyeyim. NBA Christmas günü büyüktür. NFL Thanksgiving bu arada yani.
Kesinlikle.
<laughs> Hiç tartışmaya bile girmem.
Aa, hiç yani. Aynen öyle.
Özer, ağzına sağlık.
Abi ağzına sağlık. Artık ne diyelim yani yeni yıla girmeden önce bir bölüm daha çekeriz diye öngörüyorum ben de.
Kesin.
Ama hani ho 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 diyelim ve <laughs> bu güzel gecede herkesi bekleyelim.
Sizlere şimdilik veda ediyoruz. Tabii bu gece 5 karşılaşma var. Dileriz ki bir sakatlık, kaza, bela olmazsa 5'ini de izleriz. Basketbola doyarız. Kısa bir zaman içinde de bugünün perde arkasında konuştuğumuz bir program yaparız.
Kesinlikle kahveniz bol olsun diyelim.
Şimdilik hoşça kalın. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.